İşte. Buyurun efendim. Görüntü geldi.
Siz geride durun.
Tamamdır efendim.
Bakalım içeride ne var? Bana itaat edin. Şimdi tuvaletleri yok edeceksiniz. Kafanı bana ver.
Yüz tanıma onaylandı.
Saldırın, yok edin.
Yüz tanıma onaylandı.
Ben diğer kapıları açmaya gidiyorum.
Yüz tanıma onaylandı.
Dışarı çıkın. Bizim ekip arkamda geliyorlar. Aferin küçük kardeşim.
Yüz tanıma onaylandı.
Kes şu lanet müziği.
Çıkarın beni. Çıkarın beni. Çıkmak istiyorum. Çıkarın.
Geç şuraya. Bunların beyinleri çürümüş. Hepsini yakın.
Bu ne yeni bir şey. Efendim şu duvara bakın.
Skibidi top yes yes. Bu G-Man.
Efendim önemli bir şey mi acaba o?
Her şeye burnunu sokma. Şuna bir bak.
Şu kamerayı kapat.
Görüntüyü kaybettik.
Bir problem mi oldu?
Görüntü gitti, ne olacak?
Onları buldum. Bağlanıyorum.
Toplanmaya başladı.
Gerçekten çok kötü yaralanmışsın.
Herkes geldi mi?
Vay kardeşim gelmiş. <laughs>
Gel lan gel.
Ona lan G-Man mi? G-Man geldi.
Siz ikiniz konuşmayı bırakın.
G-Man de geldi. Beni fark etti herhalde, bana doğru geliyor.
Hayır hayır hayır. Ne?
Onlar güçsüzler. Bence saldırmanın tam zamanı. Haklısın kardeşim. Ben de hazırım. Hadi yapalım bu işi. Sana göre değil sakat kardeşim. Siz ikiniz hemen eve dönüyorsunuz. Gerçekten seni yalnız bırakmak istemezdim TV Man. Bizim ekip. Hadi gidelim. Bugün bu savaş biter. Hayır. Liderlerini üstümüze getirin. Hem de canlı. Ne diyorsun sen ha? Deli misin? Hayır, onu öldürürsek resmin tam olarak ne anlama geldiğini anlayamayız. Biraz daha beklememiz lazım. Anladım. Yeni bir bağlantı kurabildiniz mi?
Bu çok korkunç, bakamıyorum. Hayır. Şu görüntüyü aktarsana hemen ekrana, ne oldu? Merak ettim. Tekrar ediyorum. Yoğun ateş altındayız. Yoğun ateş altındayız. Acil takviye ekip. Ateş altındayız. Aa! Hayır, olamaz. Onun için çok üzgünüm. Efendim, oradaki ekibi de kaybettik. Bağlantımız koptu.
Sürpriz. <laughs> Gerçek gücümü göreceksiniz. Çok zavallısınız Titanlar. Size acıyorum.
Kameraman, iyi misin?
İyiyim. Bunu yapabilirim. Siz çok oldunuz. Kameraman! Hayır! Bekle. İkinizi de kaybedemem.
Hadi hadi koş. Kolum. Astrolar ne G-Man'in ne de sizin yanınıza kalmayacak. Her like bir zafer demektir.